Herkese yeniden selamlar. iOS 16 Beta 2 dün itibariyle yani 22 Haziran'da yazılım geliştirici hesabı olanlar için yayınlandı. 13 Pro Max için 1.83 GB'lık dosya boyutu bu sürümde hem hata düzeltmeleri adına hem de yenilikler adına ciddi bir çalışmaya işaret ediyor. Bakalım durum ne? En fazla değişikliğin olduğu kısım ana ekran kişiselleştirmesi diyebiliriz. Kilit ekranına basılı tuttuğumuzda alt tarafta özelleştir kısmına gittiğimizde en altta iki adet yeni filtre olduğunu görebiliyoruz. Doğal ve siyah beyaz zaten birinci beta ile birlikte gelmişti. Şu anda iki tonlu ve renkle yıkama adlı iki adet filtre daha buraya eklenmiş. Farklı renkler, tercihinize göre bunu değiştirebilirsiniz. Ben uzun zamandır bu siyah beyaz kısmı kullanıyorum aslında, oldukça hoşuma gitti. iPhone XS ve iPhone XR için hava durumu ve astronomi kullanılabilir durumda diye bir not var sürüm notlarında. İlk beta'da sanırım bu kullanılamıyordu. Bu cihazları kullanan ve beta kullanan arkadaşlar varsa yorum kısmında bize yazabilirler. Ana ekrandayken ekrana basılı tutup yeni bir ekran eklemek istediğimizde karşımıza çıkan yeni bir menü var. Buradan örneğin Collections'ı seçtiğimde ve bitti dediğimde karşıma ekstra bir adım çıkıyor burada. Buradaki soru şu, gerçi şu anda İngilizce kalmış ama bu ekranların her ikisini de seçtiğin fotoğrafı mı kullanmak istiyorsun yoksa masa üstünü farklı bir görüntüyle mi değiştirmek istersin diye bir soru var burada. Üsttekini seçtiğimiz zaman iki görsel de, yani hem kilit ekranı hem masaüstü burada seçtiğimiz görselden oluşacak. Customize Home Screen olarak görünen şu anda ana ekranı düzenle seçeneğini seçtiğimizde ise ana ekran için farklı, yani masaüstü için farklı bir görsel belirleyebileceğiz. Burada böyle bir değişiklik var bilginize. Evet, hala kilit ekranındayız. Buradaki bazı geliştirmelere de yer vermek istiyorum. Daha önce astronomiden dünyayı seçtiğiniz zaman buradaki görsel gerçekten oldukça kalitesiz bir görseldi. Bu sürümle birlikte astronomi kısmında seçtiğiniz görseller oldukça yüksek kaliteli. Ayrıca gördüğünüz gibi sizin bulunduğunuz konumu da o harita üzerinde yeşil bir noktayla gösteriyor. Aynı şekilde astronomi ile alakalı buradaki ay görüntüsü de oldukça kaliteli bir hale gelmiş. Bu da yine birinci betada görsel olarak oldukça yetersiz bir kaliteye sahipti. Evet, yine duvar kağıtlarıyla bağlantılı ama farklı bir menüye gidiyoruz. Ayarlara ve duvar kağıdı menüsüne girdiğimizde önce karşımıza çıkan wallpaper'ı görüyoruz. Yani duvar kağıdı olarak menüde belirtildiği halde üst taraftaki başlık şu anda wallpapers olarak kalmış. Bu düzeltilecektir. Zaten diğer kısımlarda gördüğünüz gibi şu anda İngilizce.
Daha önce burada yeni duvar kağıdı ekle kısmında bir simge yoktu. Buraya artı simgesi eklemişler görsel bir destek olarak. Ve bu her iki ekranın altına da Customize yani kişiselleştir adında iki adet menü eklenmiş. Bunların her birini ayrı ayrı tıklayarak mevcut görsellerinizi sayfa sayfa yani kilit ekranı ve masaüstü olmak üzere değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca buradaki kişiselleştir butonuna bastığınızda isterseniz mevcut görüntüyü değiştirmenize izin veriyor, isterseniz de komple yeni bir fotoğrafla, yeni bir görselle değiştirmenize olanak sağlıyor. Dün akşam Twitter'da iOS konusunda en çok tartışılan şeylerden bir tanesi de çeviri uygulamasına Türkçe desteğinin gelmesiyle alakalıydı. Birçok arkadaş çeviri desteğinin geldiğini, hatta kendilerinde de olduğunu söyledi. Ancak ben yükleme sonrası yaptığım kontrollerde maalesef hala Türkçe çeviriyi burada göremiyorum. Dilleri yönetin kısmına da girdiğimde hala Türkçeyi bu listede göremiyorum. Bu özellik zaten birinci beta'da da duyurulmuştu ancak orada kullanımda değildi. İkinci beta'da geldiğini söyleyenler de şanslı gruba dahil sanıyorum. Çünkü benim şu anda telefonumda ve birçok arkadaşın da telefonunda bu özellik yok. Belki bölgesel ayarlarla alakalı bir durum olabilir. Bulunduğunuz ya da kayıtlı olduğunuz App Store'la alakalı bir durum olabilir. Bilmeyenleriniz için ben Almanya'da yaşıyorum ve şu anda telefonumda Türkçe çeviri desteği maalesef yok. Bir diğer gelişme ise aslında objeleri fotoğraflardan ayırma özelliğiyle alakalı. Benim fark ettiğim, bu sürümde fark ettiğim bir yenilik aslında objelerin bir önceki sürüme göre çok daha tutarlı bir şekilde ayrıştığı ve bir animasyon eklendiğiydi. Örneğin bu fotoğrafa bastığımda, portre bir fotoğraf bu, iPhone 13 mini ile çekilmişti. Zamanında komşum sağ olsun 13 mini incelemesi için çekmişti. Bu fotoğrafların birine bastığımda hemen bir animasyon görüyorsunuz etrafında. Ve hareket ettirdiğimde oldukça pratik bir şekilde ve hızlı bir şekilde reaksiyon gösteriyor ve objeyi etrafta taşıyor. Bıraktığımda ve üzerine basılı tuttuğumda, parmağımı çektiğimde gördüğünüz gibi etraftan geçen bir ışık hüzmesi var ve objenin etrafında dolaşıyor. Yani bunlar sınırlar, ben bunları belirledim. Buradan taşımak istersen buradan kesip diğer tarafa göndereceğim diyor işin özü. Birçok arkadaş yine bu konuda birinci betada aslında bu özelliğin olduğundan bahsetti. Ancak birinci betada bende bu kesinlikle çalışmadı. Şöyle bir örnek gösterelim. Bunu kenara koyalım. Ve henüz 16 beta 1'de bulunan iPad'imi alıyorum elime. Burada fotoğraflara girdiğimde yine portre modunda çekilmiş bir fotoğraf görüyorsunuz. Buraya bastığımda objeyi hareket ettirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ama herhangi bir animasyon gerçekleşmedi. Bir daha basıyorum. Bırakıyorum. Ne basılı tutarken ne de bıraktığımda herhangi bir animasyon burada gerçekleşmiyor. Yani beta 1'de tıpkı iPad'de olduğu gibi benim telefonumda da bu özellik maalesef yoktu. Şu anda açığa çıkmış durumda, öyle söyleyelim ya da.
Daha önce bu özelliğe ben rastlamadım. Rastlayan arkadaşlar yine şanslı gruptan diyebiliriz. Evet, Beta 2'de ışık hüzmesi hala burada dolaşıyor. Mesajlar uygulaması artık çift sim kart kullananlara, yani biri fiziki, biri eSIM olmak üzere çift hat kullananlara mesajları ayrı ayrı listeler halinde gösterebiliyor. Örneğin burada bilinmeyen gönderenler kısmına tıkladığımda üst tarafta 3 tane nokta görüyorsunuz hemen yeni mesaj yaz bölümünün yanında. Buraya bastığımda tüm hatlar ya da benim için şu anda Almanya'da kullandığım hat O2 hattı ya da Turkcell olarak seçebiliyorum. O zaman bu mesajları benim seçtiğim hatta göre burada bir şekilde listeliyor ve diğer hatla bağlantılı mesajları buradan kaldırıyor. Evet, ben bunu bilinmeyenler listesiyle gösterdim size. Siz elbette istediğiniz listeyle ya da tüm mesajlarla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Burada kilit nokta üst taraftaki 3 noktaya tıklamak ve orada tüm hatlar ya da mevcut hatlarınızdan birisini seçmek. Dosyalarla alakalı paylaşacağım bu bilgi aslında Beta 1'den beri mevcut ancak ben diğer videoda bunu anlatmadığım için şimdi kısa bir yer vermek istiyorum. Daha önce dosyalara girdiğinizde paylaşılan dosyalara ulaşmak için burada alt tarafta bir kısa yol yoktu. Şu anda alt tarafa bir tab eklenmiş ve paylaşılan diye bir bölüm açılmış. Buraya tıkladığınızda sizin diğerleriyle paylaştığınız ya da sizinle paylaşılan dosyalara kısa yoldan erişebiliyorsunuz. Bunu ben aslında oldukça sık kullanıyorum. Benim için oldukça faydalı bir özellik. Özellikle Covid döneminde yolculuklar sırasında çok fazla dokümana ihtiyaç varken ben burada tüm aile bireylerinin yolculuk dokümanlarını toplayıp zaman zaman güncelledim. Aynı şekilde paylaşım yaptığım eşim de burada bu dosyalara erişim hakkına sahipti ve zaman zaman kendiyle alakalı ya da çocuklarla alakalı dosyaları da buraya atıp güncel kalmasını sağladı. Burada alt tarafta bir kısa yol oluşturulmuş, bir tab açılmış onun için. Güzel bir özellik, bilginiz olsun gözden kaçırdıysanız. iOS 16 Beta 1'de de olan ancak benim bahsetmediğim bir küçük detaya da burada değinmek istiyorum. Rehberinizde yinelenen kişiler varsa iOS 16 ile birlikte bunlara dair bildirimler alacaksınız. Örneğin burada bende 3 tane kontak bilgisinin tekrarlandığı söyleniyor. Bu menüye girdiğinizde karşınıza bu isimlerle alakalı kartlar çıkarılıyor. Buradaki isimlerin her birinin ikişer adet kaydı olduğunu görüyorum. Bunları alt tarafta birleştir simgesine bastığım zaman, birleştir butonuna bastığım zaman otomatik olarak bu sorun çözülüyor ve bu kontaklar, bu kişi bilgileri birbiriyle eşleştiriliyor. Dolayısıyla iki kontaktan bir adet kontağa düşüyoruz. Kontak bilgisine düşüyoruz. Odak özelliklerinden de bahsedeyim kısaca. Orada da küçük bir güncelleme var. Odak açık olduğunda bazı uygulamalar biliyorsunuz sizin mevcut durumunuzu karşı tarafa aktarabiliyor. Örneğin mesajlaşma uygulaması mesela, siz odağı açtığınızda karşı taraf size mesaj gönderirse diyor ki Özgür şu anda odak özelliğini açtı. Mesajını Odak özelliği kapatıldığında ileteceğiz vesaire tarzında. Bu menüde şu anda odak durumunun açık mı kapalı mı olduğunu görebiliyorsunuz. Daha önce burada bu ibare yoktu. Menüye girdikten sonra üst tarafta görüyordunuz. Şu anda bu özelliğin açık olup olmadığını direkt olarak menünün karşısında görebiliyorsunuz. Ayrıca ilk beta'da iyi çalışmayan bir özellik şu anda çalışıyor gibi görünüyor. Örneğin herhangi bir odak açtığınızda bu odak hem telefonunuzda hem de saatinizde aktif edilebiliyordu. Yalnız saatte odak açıldığında maalesef bu odak özelliği aktif olmuyordu. Şu anda sağlıklı çalışıyor gibi görünüyor bilginize. iCloud tarafında da bir güncelleme var. Daha önce izin verilmeyen bir işleme iOS 16 Beta 2 ile izin veriliyor. Bu nedir? Telefonunuzu mobil verinizle iCloud'a yedekleme özelliği. Daha önce sadece Wi-Fi üzerinden bu güncellemeyi yapabiliyordunuz. Ancak buradaki yeni seçenek sayesinde telefonunuzu isterseniz LTE ya da 5G üzerinden de yedekleme ihtimaliniz ortaya çıkıyor. Bu özelliği aktif ettiğinizde lütfen uygun bir tarifeniz olduğundan emin olun. Şayet sınırlı bir tarife kullanıyorsanız bütün tarifenizdeki mobil veriyi bitirme ihtimaliniz elbette var. Beta 1'de çok karşılaştığım bir sorun Beta 2'de çözülmüş görünüyor. Nedir bu? Gece telefonu yatarken genellikle şarja koyarım, kablosuz şarja ve uyku moduna alırım, uçuş moduna alırım. Sabah telefonu aldığımda ve uçuş modundan çıktığımda maalesef mail sağlıklı çalışmıyordu. Gelen mailleri orada görmeme rağmen üzerlerine tıklayıp okuyamıyor ya da herhangi bir şekilde işlem yapamıyordum. Telefonu yeniden başlatma ihtiyacı ortaya çıkıyordu. Şu anda Beta 2'de dün akşam yaptığım testte bir sorun olmadığını gördüm. Bu ortadan kalkmış gibi görünüyor. Müzik uygulamasında Beta 1'de var olan ve Beta 2'de hala devam eden bir sorun var. Çok nadir bir durumda belki karşınıza çıkacaktır ama örneğin burada arama kısmına girdiğinizde ve sesle bir şey aradığınızda çıkan sonucun üzerine hemen tıkladığınızda uygulama kendini kapatıyor. Hemen bir demo yapalım. Chill out müzik. Gördüğünüz gibi hemen uygulamayı kapattı. Başka bir şey arayalım. Deep House. Tıkladığımda hala kapanmaya devam ediyor. Bunun herhangi bir şekilde dille ya da şarkıyla alakası yok. Ne ararsanız arayın. Çıkan sonucun üzerine bastığınızda uygulama kendini kapatıyor. İsterseniz siz de deneyip yorum kısmında yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iOS 16 Beta 2 ile ilgili çok kısa süreli tecrübelerimi, düzeltmeleri ve hala süren hataları sizlere aktarmaya çalıştım. Siz de bu sürümü kullanıyorsanız karşılaştığınız hataları ve performansla ilgili tecrübelerinizi yorum kısmında paylaşırsanız diğer arkadaşlar için de yol gösterici olur. Çünkü birçok soru var. Videonun altında genelde çok fazla sorular oluyor ve o cihazı kullanan arkadaşlar, yani XR ile ilgili bir soru varsa XR kullanan bir arkadaşın yanıtı çok faydalı olabiliyor. Ben 13 Pro Max kullanıyorum ve bütün sorulara elbette yanıt verme şansım yok. Hem zaman olarak hem de kullandığım cihazın farklı bir cihaz olması sebebiyle. Benden şimdilik bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Abone olursanız, kanala destek olmak isterseniz sevinirim. Hoşça kalın.